Dass wieder mehr deutsche Volkslieder gelehrt werden, dass deutsche Gedichte gelernt werden, dass wir auch unsere deutschen Dichter und Denker wieder mehr in den Schulen würdigen.
Gençler okulda daha çok Almanca şarkılar, daha çok Almanca şiirler öğrenmeli. Alman şairleri ve düşünürleri okullarda daha çok onurlandırmalıyız.
Ich finde, wir müssen schon relativ viele Gedichte auswendig lernen.
Okulda daha çok şiir ezberlememiz gerektiğini düşünüyorum.
Was ist denn Ihr Lieblingsgedicht eigentlich?
En sevdiğin Alman şiiri hangisi?
Deutsches Lieblingsgedicht.
En sevdiğim şiir...
Mein Lieblingsgedicht ist, ähm, da muss ich jetzt, müsste ich jetzt mal überlegen, fällt mir jetzt gar keins ein.
E, hmm, e, e, o, i, bu, i, u, Sizce Ekrem İmamoğlu çalışıyor mu İstanbul'da?
Nein.
E, çalışıyordur illaki. Bize.
Siz nasıl yorumluyorsunuz İstanbul'da yaşayan biri olarak?
Bence çalışıyor. Bence çalışıyor.
Bence de.
Yeterli yeterli oranda çalışıyor mu?
Evet.
Ne yapıyor mesela?
Belediyelerle şeylerle ilgileniyor bence. Biz öyle görüyoruz.
Mesela örnek verir misin? Şunu yapıyor ya, şu işi güzel yapıyor. Şunu yaptı dediğiniz ne var mesela?
Ee, ne olabilir?
Hmm. Siyasete çok bağlamazsak.
Va- var aslında, ben şimdi aklıma gelmiyor.
<laughs>
Kal geldi bana. Hatta takip ediyorum ben onu ee, genel olarak.
Bekliyoruz efendim. Kayıttayız. Evet. İnanılmaz bir hizmet.
Evet, pazar yerleriyle falan ilgileniyor mesela.
Hı hı. Büyük bir hizmet bu.
Ee, evet.
Hı hı.
Ondan sonra e, çöp olayıyla, evet.
Çöpleri alıyor. O da çok, evet, daha önce daha önce hı hı, hı.
O da çok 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 önemli bir şey bu. Onlarla da güzel ilgileniyor.
Daha önce alınmıyordu çöpler biliyorsunuz.
Aynen öyle.
Kendisi almaya başladı, evet.
Evet. Sokakları süpürme.
Hı hı.
Onlar da güzel bir şey.
Harika bunlar.
Evet, onları takip ediyorlar.
Tamam getir.
Güzel yani.
Bu hizmetler yeterli zaten.
Yeterli.
Peki.
Bence de.
Çok teşekkür on on T V'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.